Üşümüyor musun?
Uyumadın mı?
Yok.
İyi uyu.
İyi, uyurum. Üşümüyor musun?
Yok.
Doğru, senin canın acımaz, sen üşümezsin, yorulmazsın. Öyle mi?
Aynen öyle. Uyu.
Hasta olacaksın.
Olabilir. Sıkıntı yok. Hasta yatağında. Neyse.
Hep böyle mi cevap vereceksin?
Hep konuşacak mısın?
<sighs> İyi, ne halin varsa gör.
Bırakırsan göreceğiz.
Çok yaşa.
Emin misin?
Neyden?
Yaşamamdan. Uyudun mu?
Uyu dedin.
İyi uyu.
<laughs> Çatlayacağım şimdi. Sinirimden çatlayacağım ya sen. Hep böyle tek kelimelik mi cevap vereceksin Ferhat? Doğru düzgün bir cümle kursan ölür müsün?
Ne halin varsa gör.
Bunu söylemiştin, söylemiştin sen bunu.
Bana bak. Odun var mı odun? Konuşanından değil ama. Yananından. İki tane atsan da ısınsak. Üşüdüm.
Bir tanesi yanar da diğeri yanmaz, sığmaz yani oraya. Atalım.
Sağ ol.
Biri sığdı da diğeri sığmadı. Şömine küçük.
Niye uyandım demiyorsun, insanı uyandırmıyorsun? Bir şey sordum. Neye bakıyorsun? Dön önüne.
Genelde uyandım diye haber vermem ben, değil mi?
Bakma diyorum, bakma. Allah Allah. Hoş senin etrafında yok mu? I Q'su telefonundan küçük bir sürü kadın. Onlara bak. Nereye?
Arabaya benzin alacağım. Sen de bekle beni burada. Çok yaşa.
Hasta olacağım. Eve mi gidiyoruz?
Aynen.
İyi, çok güzel kafamızı dinledik gerçekten. Üstümüzü başımızı değiştirelim de sonra beni bir hastaneye götürür müsün?
Bakacağız.
Ne demek bakacağız? Ne oldu? Sevgili kız arkadaşlarına laf söyledim diye caydın mı?
Caydım demedim.
E bakarız ne demek?
Bakarız demek.
Caydımın kibarcası.
Bakacağız.
İyi de ne geveliyorsun dayı sen?
Sözlerine dikkat et Ferhat. Yeterince canımı sıktın.
Öyle mi? Ne mesela? Nerede canını sıktım yani?
Ben söylemekten bıktım, sen duymaktan bıkmadın herhalde Ferhat.
E benim kafa biraz kalın, zor anlıyorum biliyorsun.
Aslı, fark etmiyor musun? Güya senin esirin. Kim kimin esiri acaba?
Konumuz Şahin değil mi? Nereden çıktı şimdi doktor?
Fitili ateşleyen o çünkü. Bunu görmüyor musun? Tabii. Aşkın gözü kördür değil mi?
Bak dayı, sürekli böyle doktora aşıksın falan filan diyorsun ya. Harbiden hoşuma gitmiyor yani ha.
Benim de hoşuma gitmiyor. Hem de hiç. Kafasına kurşunu sıkıp atacağın kızı aldın evin baş köşesine oturttun. Ne kardeşin bitiyor ne onun kardeşi.
Şahin meselesine dönelim mi?
Şahin meselesi sayende kapandı. Kapanmadı mı?
Kapandı, kapandı kapanmasına da şu silah mevzuları canımı sıkıyor biraz. Sen şu ağzındaki baklayı çıkarsana hele. Çıkar çıkar.
Bak Ferhat, ben emek emek geldim. Tırnaklarımla buraya kadar geldim. Ama şimdi ne oldu? Herkesin gözü üzerimizde. Zafer de bunu iyi kullandı. Şahin'le ortaklığım, Yiğit'in yürüttüğü soruşturmalar hepsi herifin elinde. Çekilmezsen bunları öne sürerim diyor. Ben de mecburen çekildim. Peki neden? Oğlum saydığım adam kanı beş para etmez bir kızın peşine takılıp her şeyi yaktığı için. Bana olan borcunu ihanetle mi ödeyecektin Ferhat?
Borç mu? Sen borç mu dedin bana? Ne borcu dayı? Ha? Hayır yani ne borcu? Söylesene. Ben hayatımı yıktım ha. Gençliğimi yaktım. Bunu gayet iyi biliyorsun sen. Yediğim her lokmanın da bedelini ödedim. Senin bütün pis işlerini hallettim. Senin ellerin temiz kaldı ha. Neden? Düşündün mü hiç? Söyleyeyim mi? Benim babamın katilini önümde diz çöktürdün diye.
Ondan dolayı minnet ettim sana. Her istediğini emir gördüm. Şahin Efendi'yi mıhlamadan önce o kadar çok şey anlattı ki bana. Söylediği her şey de mantıklıydı yani. Aklıma yatmıştı. Niye geberttim onu biliyor musun? Sana düşman oldu diye değil ha. Gülsüm'ün gözyaşları için, Yiğit'in kolu, yeğenimin korkusu, Suna'nın telaşı için. Anladın mı? Yani bana öyle borçtan falan sakın bahsetme. Bir hesabı otururuz. Borçlu çıkarsın ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.